Reenkarnasyon, kimi tarafça kabul gören, kimi tarafça olmadığı kabul edilen bir olgudur. Kesinliği kanıtlanamasa da yokluğu da kanıtlanamamıştır. Bugün sizlerle ülkemiz topraklarında yaşandığı iddia edilen bir reenkarnasyon olayından bahsedeceğim. Ben Berkay Atlas. Çayınızı kahvenizi alın. Ahmet Delibalta'nın hikayesi başlıyor. Ahmet Delibalta bin dokuz yüz otuz altı yılında Adana'da doğdu. Mihriban adlı kadınla evlendi ve üç çocukları oldu. Ahmet, Fehime adlı ikinci bir bayanla da evlenmişti. Ahmet, Adana'da Havuz adlı bir gece kulübünün işletmecisi ve sahibiydi. Gece kulübünün getirisi yüksekti ve böylece Ahmet büyük ve iyi döşenmiş bir eve sahipti. Aynı zamanda Adana'da bir fırına da sahipti. bin dokuz yüz altmış iki senesinde gece kulübüne şarkıcı bulmak üzere İstanbul'a gitti. O bu iş seyahatine çıkarken ikinci eşi olan Fehime hamileydi. Ahmet İstanbul'da Rengin Arda isimli bir şarkıcı buldu. İkisi birlikte sekiz Mart bin dokuz yüz altmış ikide uçakla Adana'ya dönüyorlardı. Ne yazık ki uçak karla kaplı Toros Dağları'na çarptı. Yolcuların çarpma sonucu öldüğü tahmin edilmekteydi. Ardından yapılan soruşturmalar gösteriyor ki uçak yumuşak kara inmişti ama uzak mesafe olduğu için kurtarma ekipleri günlerce onlara ulaşamamıştı. Çarpma anında kurtulan yolcuların Ahmet dahil donarak öldükleri tahmin edilmekteydi. Ahmet öldüğünde otuz beş yaşındaydı. Çarpmadan sonra bedenler çıkarılırken Ahmet'in bedeniyle ilgili yanlış tespit de yapıldı. Yahudi olan bir başka yolcunun bedeni Ahmet olarak tespit edilmişti. Bu durum Ahmet'in kardeşini duygusal olarak çok gerilimli olacağı için cesedi görmeyi reddedince olmuştu. Ceset yerine giysileri görmeyi istedi ve yanlışlıkla Yahudi yolcunun giysilerini abisi Ahmet'in giysisi sandı. Böylece Yahudi adamın bedeni Ahmet Delibalta ismiyle defnedilmişti. Latife Kılıç eşi Yusuf'la beraber Adana'da yaşıyordu. Ahmet Delibalta'nın uçağa düşmeden bir hafta önce bir rüya gördü. Rüyasında Ahmet görünüyor, Latife'ye bir hediye veriyor ve onunla kocası arasında uzanıyordu. Latife uyanınca kocası gece kulübü sahibi adamın bizim evimizde ne işi var diye soruyordu. Latife o esnada hamileydi ve doğumu yaklaşmıştı. Yusuf rüyayı oğulları olacağı şekilde yorumlamıştı. Yaklaşık iki hafta sonra Latife bir oğlan doğurdu ve birazdan dinleyeceğiniz gibi Ahmet Delibalta'nın hikayesi ortaya çıktı. Erkan Kılıç, Ahmet'in öldüğü uçak kazasından sadece birkaç gün sonra on üç Mart bin dokuz yüz altmış ikide Adana'da doğdu. Latife ve Yusuf Arap'tırlar. Erkan onların on beşinci çocuğudur. Yusuf elektrik ekipmanları satan yeğeni Zekeriya Kılıç için çalışıyordu. Yusuf ve Latife oldukça fakirlerdi. Erkan konuşmaya başlamadan önce bile bir uçak görünce veya sesi duyunca tetiklenen büyük bir korku yaşıyordu. Bu durum olunca Erkan koşarak annesinin arkasına saklanıyordu. Bu fobi Erkan üç yaşına gelene kadar sürdü.
Reenkarnasyon vakalarında fobiler çok yaygın görülmektedir. Rashid Keaton, Daniel Judy vakasında Daniel hızlı hareket eden araba fobisi yaşıyordu. Çünkü Rashid otomobil kazasında ölmüştü. Anne Frank, Barbara Carlin vakasında Barbara üniformalı erkeklerden korkuyordu. Anne Frank Naziler tarafından öldürülmüştü. Bu iki vakada da yüz hatlarının hayatlar boyu neredeyse aynı kaldığını göstermekte. Erkan iki üç yaşlarına geldiğinde konuşmaya başladı. Konuşmaya başlar başlamaz Latife'ye annesinin ne olmadığını söyledi. Gerçek annesine ve karısına gitmek istediğini söylemişti. Adının Ahmet Delibalta olduğunu, Havuz adlı bir gece kulübünün ve bir fırının sahibi olduğunu söyledi. Ebeveynleri Ahmet'in kim olduğunu ve uçak kazasında öldüğünü biliyorlardı. Fakat Ahmet'le tanışık değillerdi. Çocuğun annesine gerçek annesi olmadığını söyleyip gerçek annesine götürülmesini istemesi bu vakalarda çokça yaşanmıştır. Erkan, Ahmet Delibalta olarak öldüğünün detaylarını da tarif etmişti. Erkan iki üç yaşlarındayken geçmiş hayatındaki ölümünün detaylarını veriyordu. Annesi Latife'ye gece kulübünde şarkıcı bulmak için İstanbul'a gittiğini ve dönüşte uçağının Toros Dağları'na çarptığını söylemişti. Çocuk Erkan aynı zamanda Ahmet'in uçak çarpınca değil sonrasında donarak öldüğünü de söyledi. Ünlü bilim insanı Ian Stevenson, Erkan'ın özellikle bu tanımlarından çok etkilenmişti. Çünkü bu vakadaki herkes kurbanların uçak çarpınca öldüğünü düşünmekteydi. Sadece bu soruşturmaya aşina olanlar bazı yolcuların çarpmadan kurtulup donarak öldüğünü bilmekteydi. Erkan bedeninin uçaktaki bir Yahudininkiyle karşılaştığını da biliyordu. Ahmet'in erkek kardeşi Delibalta ailesinin bu olaydan dolayı çok utandığını ve bunu bir sır gibi sakladığını bildirdi. Bedenlerin karıştırılmasıyla ilgili olay sadece yakın aile fertleri tarafından bilinirken bir çocuk olarak Erkan bunu nasıl bilebiliyordu? Erkan'ın bedenlerin karıştırıldığını biliyor olması, bedenini olanları ve kendi mezarına yanlış bedenin gömülmesine yol açan olaylar zincirini bildiğini de gösteriyor. Bu da yeniden doğuş vakalarında ruhların dahil olmasına bir örnek teşkil etmektedir. Erkan iki üç yaşlarındayken geçmiş hayatındaki aile üyelerinin isimlerini tam olarak söylerdi. Geçmiş hayatında adı Ahmet, babası Yunus, annesi Emine, oğulları Veysel ve Ali, kız Aysel, kız kardeşi Türkan ve kayınvalidesi Katibe'ydi. Tüm bunlar doğruydu. Erkan aynı zamanda Ahmet Delibalta'nın fotoğraflarında tüm aile üyelerini tanırdı. Ahmet'in fotoğraftaki eşi Mihriban'ı ve iki çocuğunu da doğru olarak teşhis etmişti. Net olmayan Erkan'ın bu fotoğrafı gördüğünde Mihriban'la tanışıp tanışmadığı. Fakat Ian Steven'a göre fotoğraftaki iki küçük çocuğu Veysel ve Aysel olarak tanımış olması da etkileyiciydi.
Erkan üç dört yaşlarındayken Ahmet olduğunu, geçmişteki hayatındaki yerleri ziyaret etmek istediğini söyler. Kendi başına Ahmet Delibalta'nın Kılıç ailesinin evinden iki yüz metre ötedeki evine gider. Mihriban hala orada yaşamaktadır. Erkan kendisini Mihriban'a tanıtır. Daha sonra Latife, Mihriban ve onun görümcesiyle beraberken Erkan'a hanginin eşi olduğunu sorar. Erkan tereddütsüz olarak Mihriban'ı işaret eder. Bir başka olayda Erkan Kılıçların evinde bir anda ortadan kaybolur, paniğe sebep olur. Ebeveynleri onu Ahmet Delibalta'nın evinde Mihriban'la beraberken bulurlar. Erkan, Delibalta'nın evini bulduktan sonra sıkça kendi başına oraya gitmeye ve bazen gece yarısına kadar orada kalmaya başlar. Kılıç ailesinden biri onu almaya gider. Erkan, annesi Latife, onun Delibalta'nın evini sıkça ziyaret etmesini çok rahatsız edici bulur ve oraya gitmesini engellemek için onu döveceğini söyler. Mihriban, çocuklarıyla beraber Kılıç ailesinin karşısındaki evde yaşayan kız kardeşlerini ziyarete gidince Erkan çatıya çıkıp onları izler. Ne yaptığı sorulunca karısını ve çocuklarını seyrettiğini söyler. Ian Steven, Erkan'ın çatıya çıkıp Mihriban ve çocuklarını seyretmeyi yinelediğini gözlemlemiştir. Erkan, Ahmet Delibalta olduğu için geçmiş hayattaki ikinci eşi Fatime'nin dairesinde bulur. Bir gün Erkan annesi Latife'ye Fehime'yi ziyaret etmek istediğini ısrarla söyler. Latife, Fehime'nin doktoruyla aynı binada yaşadığını biliyordu. Böylece Erkan'ı alıp doktorun kapısına gider ama doktor evde değildir. Erkan annesinin apartmandaki bir başka kapıyı yönlendirir. Kapıyı çalar ve Fahime açar. Latife kendisini tanıtır. Fahime, Erkan'ın Ahmet'in reenkarnasyon olduğunu iddiasını duymuştur. Fahime Erkan'a sorar. Beni tanıyor musun? Erkan cevap verir. Sen Fahime'sin. Fahime sorar. Ben senin neyin oluyorum? Erkan cevaplar. Karımsın. Fahime o anda dairede olan küçük kızı gösterir ve onu tanıyıp tanımadığını sorar. Erkan cevaplar. O zaman hamileydin ve doğum sancıları çekiyordun. Onu nasıl tanıyabilirim ki? Fahime, Ahmet'in uçağa çarptıktan iki gün sonra çocuğunu doğurmuştur. Ahmet çarpışmada ölmeyip donarak ölmeden önce iki gün hayatta kalmıştır. Fatime doğuma girene kadar hayatta kaldıysa demek ki Ahmet'in ruhu bir bölümünde yaşayıp Fatime'ye dair sevdiklerini ziyaret edip gözlemlemiştir. Buna da yeniden doğum vakasında ruhsal varlığın dahil olmasına bir örnek olduğunu göstermektedir. Yine aynı yaşlardayken Erkan annesine Ahmet olduğu zamanlardaki annesini ziyaret edip edemeyeceğini sorar ve şöyle der. Annemin yerine giden yolu gösterebilirim. Latife izin verir ve onun nereye gideceğini görmek üzere takip eder. Erkan annesine doğrudan iki yüz metre yürüme mesafesinde olan, yanında da Ahmet'in sahip olduğu fırın olan Ahmet'in annesinin evine götürür. Erkan fırını bulduktan sonra orayı tekrar tekrar ziyaret eder ve oranın sahibi kendisinin olduğunu iddia eder. Bir fırıncı onun Ahmet'in reenkarnasyonu olduğuna inanır ve ona bir parça ekmek verir. O çalışan Erkan'a ne zaman ekmek isterse gelebileceğini söyler.
Ahmet'le beraber İstanbul'dan gelirken yolda ölen şarkıcı Rengin Arda daha önce bir kez Adana'ya gelmiştir. Bu ziyaretinde Alman bir kuaförde fotoğraf çektirmiştir. Kuaför Erkan'ın iddiasını duyunca kendi testini yapmak üzere Kılıçların evine ziyarete gider. Kuaför evde herkesi oturtur ve sessiz olmalarını ister. Aniden fotoğrafı çıkartıp Erkan'a gösterir ve fotoğraftaki kadının kim olduğunu sorar. Erkan cevap verir. Sen ve şarkıcı. Kuaför Erkan'a şarkıcının adını sorar, emin bir şekilde cevaplar. Rengin Arda. Ian Stevenson bunun önemli bir tanımlama olduğunu not eder. Çünkü Erkan'ın ebeveynleri şarkıcının adını bilmezler. Bir çocuk olarak Erkan kendisini bir gece kulübü sahibiymiş gibi göstermeyi çok seviyordu. Erkan gece kulübünün sahibi oymuş gibi oynamaktan büyük bir keyif alıyordu. Kutularını barı temsil edecek şekilde diziyor ve üstlerine şişeler koyuyordu. Sanki şarkıcı mikrofonu tutar gibi tutmaları için komşu kızların eline çubuklar veriyordu. Bir keresinde Erkan Ahmet'in eşleri Mihriban ve Fatime için iki sandalye sahne kurarken gözlemlenmiştir. Latife Kılıç da Erkan'ı gece kulübü oyunu oynarken gözlemlediğini, onun Fahime'sinden ise Mihriban'ı tercih ettiği izlemini oluşmuştur. Erkan kendisi de bin dokuz yüz yetmişte Fahime'den ise Mihriban'ın yeğlediğini söylemiştir. Latife'nin bu gözlemi ve Erkan'ın belirtmesi Ahmet'in kayınbiraderi İhsan Özbiçer tarafından da konfirme edilmiştir. Erkan'ın erken yaştaki gece kulübü oyunu eğlencesi bir yetenek veya bir hayat geçmişi reenkarnasyonundan gelen arzu olarak görülebilir. Erkan dört yaşındayken Ahmet olduğunda Mithat adındaki arkadaşıyla saatlerini değiştirdiklerini ve saatin hala Mithat'ta olduğunu söyler. Saatinin kordonunda diş izleri olduğunu da belirtir. Erkan'ın iddiası üzerine Ahmet Delibalta'nın Mithat Göksel adındaki arkadaşıyla iletişim kurulur. Mithat'tan Ahmet'le saatleri değiştirdiklerini onaylar. Mithat, kendisi ve Ahmet dışında birinin bu değişimi bilmesinin sıra dışı bir şey olduğunu düşünür. Ian Steven saati inceler ve gerçekten diş izleri olduğunu bulur. Bu izleri Ahmet'in çocukken yaptığını öğrenirler. Erkan, Ahmet iken ebeveynlerinin evinde bir tepsi çaldığını söyler. Bu tepsiyi futbol oyununa gitmek üzere para elde etmek üzere çalıp yirmi beş kuruşa satmıştır. Bu olaydan sonra Ahmet'in bu çalma olayına karşın arkadaşı Selim Özel tarafından doğrulanmıştır. Selim ve Ahmet gerçekten bir futbol olayına gitmek istemişler fakat Ahmet'in bilet için parası yoktur. Tepsiyi çalar ve futbol oyunu için yirmi beş kuruşa satarlar. Bu olay Ahmet ölmeden yirmi yıl önce on beş yaşındayken olmuştur. Selim Özel, Erkan'la tanıştığında test olarak onlarla birlikte futbol maçına giden başkaları var mıydı diye sorar. Erkan, Tevfik adında üçüncü bir çocuk daha olduğunu söyler, Selim bunun da doğru olduğunu belirtir.
Erkan, Ahmet Delibalta'nın oğullarından Ali ile arkadaş olur. Erkan ve Ali oyun oynarken çok gürültü yaptıkları için Erkan'ın annesi Latife Ali'yi göndermeye çalışır. Erkan annesini durdurur ve Ali benim oğlum der. Latife oynamalarına izin verir. Bir komşu Erkan'ın Ali'ye bir arkadaştan öte bir ebeveynmiş gibi sarıldığını söyler. iki ila üç yaşlar arasında Erkan, geçmiş hayattaki eşi Mihriban'la yaşadığı eve giden yolu bulabilmişti. Aynı zamanda geçmiş hayattaki diğer eşi Fatime'nin yaşadığı evi de bulabildi. Erkan aynı zamanda geçmiş hayattaki annesinin yaşadığı evi de kendi başına buldu. Bu duruma jeografik hafıza adı verilmektedir. Erkan büyük bir uçak fobisi yaşıyordu. Bir uçağı gördüğünde veya duyduğu zaman annesine koşuyor veya yatağın altına saklanıyordu. Erkan geçmiş hayatında uçak kazasında öldüğü için boğulmuştu. Yani bu durum geçmiş hayattan gelen fobisiydi. Ayrıyetten bu reenkarnasyon vakası ruhsal varlıkların çeşitli yollarla olaya dahil olduğunu da gösteriyor. Ahmet'in uçak kazası sahnesini ve öldükten sonrasını gözlemlediği görülmekte. Erkan bedeninin Yahudi adamınkiyle karıştırılıp gömüldüğünü dahi biliyordu. Ruhsal varlıkları olaya dahil olduğunu gösteren bir diğer olay da Erkan'ın annesi Latife'nin gördüğü haberci bir rüya. Rüyasında Ahmet'i görüyor, Latife'ye bir hediye veriyor ve onunla kocasının arasına uzanıyordu. Öyle görünüyor ki ruhlar dünyasında Ahmet Latife ile iletişim kurarak ona doğacağını söylüyordu. İki hafta sonra Ahmet gerçekten de Erkan olarak doğmuş görünüyordu. Son araştırmalara göre Ahmet Delibalta, yani reenkarne olmuş adı da Erkan, en son Almanya'da yaşamaktaydı ve orada ikamet etmekteydi. Bununla ilgili daha fazla veri maalesef ki elimizde yok. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.